Ey yo, Tatmana Games 1. Geleneksel Royal Pass ödüllü turnuvanın ikinci gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Hoş geldiniz. Bugün E grubuyla başlayacağız. Ardından F, G ve H grubu maçlarıyla devam edeceğiz. Videoya geçmeden önce bilmeyenler için kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Her hafta bir kişiye Royal Pass hediye ediyorum ve şu anda 5. hafta çekilişi YouTube kanalımda devam ediyor. Çekilişe katılıp Royal Pass kazanmak için kartlardan ya da videonun açıklama kısmında yer alan linkten çekiliş videosuna gidebilirsiniz. Şimdiden hepinize bol şans dilerim. Ayrıca her gün 4-7 arasında YouTube'da canlı yayın yapıyorum. Maçlarda bana eşlik etmek isterseniz yine videonun açıklama kısmında yer alan davet linkinden Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Şimdi bakalım Royal Pass ödüllü turnuvanın ikinci gününde hangi takımlar bir üst tura çıkarken kimler turnuvaya veda etmiş. E grubunun ilk maçındayız. Bir takım biz taarruz istiyoruz dedi, öteki keskin nişancı istiyoruz dedi. O yüzden çark çevirdik. Çarkın sonucu taarruz olduğu için taarruz oynayacaklar.
Team match, let's go.
Bakalım kim neyle oynuyor. Best Zeon'un elinde M762 vardı galiba. Best Haribo Groza ile oynuyor. Ömer de M762. Yexus'ta M4 var. Oradan bir bomba geldi. Haribo ortadan M416'yı çekti. Karşısında Ömer.
Zeon'un galiba
Ömer Zeon'u düşürdü. Haribo da Ömer'i düşürdü. Durum 1-1.
canı sıkıldı.
Haribo M416'nın hakkını veriyor şu anda. M760 ne diyorum ben ya? M249.
M249.
<laughs> M416, M762 silahlar karıştı.
Sen kafayı yedin.
Durum 4-3, 5-3, 5-4. Peş peşe killer geliyor.
5-4.
Turnuvaya nasıl katılacağız? Süleyman Kudratov. Şu anda bitti katılım arkadaşlar da bir sonraki turnuvayı yeni sezonda yapacağım. Sınırsız oda kartları geldiği zaman o zaman katılabilirsiniz.
Eyvallah.
Derken orada bir kill takası oldu. Durum 6-5. Best Zeon tek başına aralarına daldı.
Evet, arkalıyor. Arkaladı. Arkalamanın faydası 11-6.
Derken 11'e 6, 10'a 6 diyelim biz ona.
Tebrik ediyorum.
Maçı kazanıyorlar. Tebrik gençler, maç bitti. Alo.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Maçtan çıkıyoruz.
Bir şey diyeyim mi? Kaybetseler var ömür boyu dalga geçeceğim ben. Hani
Team match, let's go.
AR Blood Fire. İzleyelim. Evet.
Keskin nişancıyı iyi kullanan hangisiydi? Fatih mi İbrahim mi?
Blood galiba. Blood. Poke ben oynayamıyorum dedi. Denedi. Denemeler başladı şu anda. Fatih'e bir tane vurdular.
Blood çaktı bir tane.
Çaktı bir tane Blood. Fatih'in canı yok. Gerilerde oynuyor birazcık.
Hasan Poke'yi kovalıyor. <laughs> Derken Blood 2'yi aldı.
Blood. Aha, havada vurdu Blood.
Fırladı Talha'yı.
Uy, çok güzel kesti.
3-0. Ağzına bir bomba geldi ama kaçtı.
Çok güzel vurdu.
Poke de çok iyi vurdu.
Durum 4-0.
Öldü.
Poki dibine dibine girdi. 8-0. 4'er kill aldı her ikisi de takımda. <laughs> Hasan çıktığı gibi düştü ve 10'a 0. Maç bitti arkadaşlar. Maç bitti. Headshot bir öpücük attı bize. Teşekkür ediyoruz. Tamam, Red Team M4'çü. Blue Team Groza'cı.
3x Groza sprey denedi. Peki.
Jagi 3x ne Allah aşkına?
Ama atıyor da ha. Evet, arkadaşı gitti first blood olarak. Arkadaşının lootunu yaptı.
Doramza headshot'a headshot attı. Jagi şimdi biraz temkinli, tek başına kaldı. Arkadaşının doğmasını bekliyor. Bir bomba geldi bu arada oraya. Fearless Jagi karşılaşması. Jagi çekti ve 1-1.
Şöyle aldı. 2-1 arkada birini aldı.
Orada da Hamza'yı düşürdüler. Durum 2-1. Bir anda mavi takım öne geçti. Hadi bakayım. Jagi oradan 3 seviye yeleğini de çekti.
Jagi bu arada 3x spreyleri güzel atıyor.
Hamza arkalandı bir ufak. Bir de kayarak çıktı karşısına. Headshot güzel vurdu bu arada.
Headshot aldı.
Headshot'ın eli açıldı. Bomba çekti. Bakalım yiyecek mi? O da ona bomba çekti ama güzel bir bomba atarsa yiyebilir.
Jagi
Fena bir bomba geldi Hamza'dan. Headshot'ı düşürdü. Jagi de onu aldı. Durum 4-2. Hasar yemezse ki yemedi.
canını topladı.
Topladı canını.
Tam
Güzel bir bomba geldi headshot'tan, gözümün önünde düştü. 7-2 durum.
ağzına bombayı aldı. Vurdu.
Jagi artistlik yapıyor bak. Jagi <laughs> artistlik yapıyor.
Öpücük atıyor. 8-2. Jagi gaza geldi. Bayağı gaza geldi. 9-2. Bu
Jagi al diyor, bir tane kill hediyem olsun dedi ve 10'a 3. Yallah lobi takımı. Kralz takımını lobiye gönderdiler. Eline kolunuza sağlık gençler. Sağında ilk denemeyi Frappe düşürdü Altay'ı.
yukarıda. Altaylar dayak yiyecek gibi gözüküyor.
Durum 2-0.
Chat, sizce kim yener?
Ohohoho, çok güzel bir vuruş geldi. Ona da vurdu, canı çok az. Bacağına sıksa yeter. Durum 4-0.
4-0. Yarışmacımız Sultan. Mükemmel bir arkadaş.
Sultan Altay'ı düşürdüler. Frankie tek kaldı, onu da aldılar. 6-0.
Daha çok. Evet. Galiba 10'a 0 bitecek. 7-0.
Wordy yukarıda Sultan'ı düşürdü.
8-0.
Bu maçın 10'a 0'ı var, ben <laughs> sana söyleyeyim.
10'a 0. Ben vallahi dalga geçeceğim Sultan'la.
9-0.
9-0.
Chat Sultan gelince 10'a 0 yenildin yazın.
9'a 1 oldu. Bir şeref kili almayı başardılar en azından.
Aa, kill aldı.
Ve 10'a 1. Gençler elinize kolunuza sağlık. Wow. Güzeldi. Kofin ve Aspect M24 oynuyor.
Arkadaşını izliyor.
Roxy ve Hafız onlar da M24 oynuyor. Hadi bakayım.
Denemelerden birini vurdular.
Enteresan ya. Yani uf, bu arada Kofin bir ufak dokundurdu.
İkisi de cani.
Onun da canı çok az. İlk kill hangi takıma gidecek?
Kofin aldı birincisini.
Derken Kofin Roxy'yi düşürdü. Aspect de İbrahim'i düşürdü. Durum 2-0. Derken İbrahim 3-1.
Çok güzel bir şekilde.
Kofin de İbrahim aldı sonrasında.
2'de 2 attı.
4-1. Kofin'in 3 kill'i var şu an için. <laughs> Tam aim koymuşken fena yedi bu arada Aspect.
Oo. Oo, Kofin şov yapıyor şu anda.
Kofin Roxy'yi düşürdü.
Kofin, Kofin, yavaş Kofin. Kofin, yavaş Kofin.
Kofin İbrahim'i düşürdü 6-2. Roxy mi Kofin mi?
Ben. Aa, Kofin de öldüler.
Roxy aldı.
Önce arkadaşı vurdu.
Aynen. İkisi de vurdular peş peşe. Kill Roxy'de kaldı. Durum 6-3.
Kofin de sinirden rushladı ve 10'a 5.
Kofin. Kofin 10'a 5 bitiriyor maçı. Oradan bir M249 mu aldı? AVM'yi aldı ama kullanması yasak tabii ki. Derken yeleği alacağım diye ölüyor mu? Aynen de öyle oldu. Xmoganka ilk kill'i alıyor Blue Team için. Hero takım arkadaşının intikamını Groza ile aldı. Durum 1-1.
Cani arkadan çıktı bak.
Orada canın canı yok.
Canı aldılar. Bir canı kaldı ama.
3-1 oldu durum.
12 mermisi kaldı. Reload atacağına loot yapçı. Loot yapmanın bedeli
Müsaade etmiyor. Hero çok sağlam hasar verdi ama Xmoganka sağdan onu bitirdi. Durum 5-3. Mert'in canı çok az. Keza karşı tarafın da canı çok az. M249'la güzel bir sprey mi geldi oradan? Oynarsa üzerine alabilir.
reload atarken yine yakaladı.
Öyle de oldu.
6-3.
6-3. Xmoganka elinde M249 var. Bakalım iyi değerlendirebilecek mi bunu?
Arkalayayım derken arkaladı bir.
Oy oy oy.
Arkadaşını aldı.
2 kill birden geliyor.
Sen kimin arkadaşını öldürüyorsun dedi.
Master 2 kill birden aldı. Master şekil şükül hareketler yapıyor. Oraya bir bomba geldi. Bombaya oturursa... <laughs> Hem de öyle oldu ama 9-5. Kırmızı takım için son 1 kill. Gördü önünde ama kötü bir sprey.
Ve
Kaydığını gördü. Çok az canı var. Bitiyor. Master yumruk yasak. Yumrukla kill alır. Bak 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 bak.
Şekil şükür hareketler peşinde bu çocuklar. Herkes şovmen bu oyunda. Herkes. <laughs> Ya.
10'a 5 bitti.
Ona 5. Helal ki. Yusuf M700'ü çekmiş. Aliyan'ın elinde şu anda M24 var. Silah değişikliği yapması lazım 5 saniye içerisinde. Yoksa kendini patlatmak zorunda kalacak. Karşıda Herus'un elinde Groza, SWAT'ın elinde AKM izliyoruz.
M700 genelde 7.62 kullanılıyor.
Daha çok hasar var. Yakın mesafede daha iyi.
Tava attı. Yusuf bilerekten tava attı. Yusuf bayağı güzel bir geçiyor.
Mücadele hızlı başladı.
Çok iyi bir kapışma geliyor.
SWAT çok aman aman iki taraflı sıkıştırdılar orada ve Yusuf düşen ilk kişi oldu.
Baygını gördü. Çok çok iyi bir şey kapışma geliyor bu arada.
Alihan Groza ile üstlerine oynayacak şimdi. İki kişi var karşısında.
Biri alındı.
Birebir kill takası oldu orada.
Bayağı vurdu. Soldan doğru geldi.
Uf, Herus az canla çok temiz aldı orada.
Öldürdü. 3-1.
Durum 3-1.
Hangi taraf seçti bu arada?
Orada Yusuf'u düşürdüler. SWAT orada 2v1 kaldığı için kill vermiş oldu.
Öldü diye bıraktı ikisi de. Durum 4-2.
Şarjör önlemek için bir ufak geri çekildi. Bu arada Herus arkalayabilecek mi?
Soldan biri geldi.
İkisini de çok güzel arkaladı.
Çok güzel arkaladı.
Çok güzel arkaladı. BS takımı çok dikkatliler. Yine 2'ye 1 yakaladılar ve Yusuf'u düşürmeyi başardılar. Son bir kill. Onu da almayı başardı ve 10'a 2 maçı bitiriyorlar. Tebrik ediyoruz BS takımını. Turnuvada başarılar dileriz. Karşı takım Arap değil bu arada arkadaşlar. Suriyeliler.
Elek Kar98 almış.
Bu arada Mahmut güzel vurdu.
Kozmik de Kar98 almış. Hesaplar yeni açılmış gibi.
Orada durum 2-0 oldu şu anda. Derken 2-1. Cosmic Forward Kar 98 ile vurdu. Arkasında sesi duyunca bir anda döndü ama hasar yiyen kendisi oldu. Şimdi Cosmic Forward Kar 98 bir ufak daha az hasar verdiği için M24'e nazaran daha çok headshot atmaları lazım. Yoksa derken durum 8-1 oluyor.
Karşı takım mı tokatlıyor? 9-1.
9-1 son bir kill.
10'a 1.
Elinde bombayla dışarıya çıktı ve 10'a 1 kaybediyorlar.
Maç kolay mı?
CR7 ekibini tebrik ediyoruz. Kera'yı kabul ettik. Bir de Fahat Hayani 23.
Biz sana dava ettik.
Bana dava etmeyin, davet edin bana. Dava hukuksal bir şey.
عاشت ايديكم يا وحوش.
<laughs> Dava ederseniz beni hapse atarlar. Dava etmeyin.
Yo, davet demek istiyor abi, davet.
Anladım anladım. Yok şaka yapıyorum zaten, anladım.
Şey abi, öncekiler var ya, ikisi bizim arkadaş yani.
Hı hı. Tamam. Siz Türkiye'de mi yaşıyorsunuz?
Evet, Türkiye'de.
Ne zaman geldiniz?
6 sene önce.
6 yıl oldu benim.
6 sene oldu.
6-7 öyle bir şey.
Türkçeyi gelmeden önce bilmiyordunuz herhalde. Burada öğrendiniz. Bayağı güzel konuşuyorsunuz ama.
Yok. Burada öğrendik.
Evet.
Anladım. Şimdi Toprakçım, karşı takım taarruz istiyor. Siz taarruz mu istiyorsunuz, keskin nişancı mı?
Keskin nişancı.
Siz keskin nişancı istiyorsunuz. O zaman çark çevireceğim şimdi. Yayından bakabilirsiniz ona da çarkın sonucuna.
Fetlah Kannas, bir dakika durur musun abi? Bir dakika durur musun abi?
Efendim.
Fetlah Kannas.
Tamam abi. İlk keskin nişancı olsun bizimki.
Tamam, keskin nişancı oyna.
Siz de mi keskin nişan?
Tamam, kesti oyna. Tamam, oynarız, bir şey olmaz.
Tamam, hiç çark çevirmiyorum o zaman. Keskin nişancı oynuyoruz. Ben odayı kurup davet atacağım. Şimdi kuralları kısaca açıklayayım. Kar 98 ve M24 oynayabiliyorsunuz. Gidip ekstra yerden AVM alabilirsiniz. Ama M249 almanız yasak. Onun haricinde yumruk atmak, tava atmak ve tabanca yasak. Ama bomba kullanabilirsiniz.
Tamam biliyoruz biliyoruz abi, tamam.
3. seviye kask yelek alabilirsiniz. Tamam, hadi bakayım. Bu arada Baba Pro ilk kili aldı. Karşı takımda Fuat AFK mı? Yok, tamam geldi. Bombayla patlatmaya çalıştı orada. 2-0 yaptı bu arada Töh Toprak. Şimdi 2-1, 3-1 oldu. <laughs> Ortalık karıştı birbirine, yemin ediyorum. Toprağa bir ufak dokundurdu oradan. Toprağın canı çok az. Toprağın canı çok az. 3-2. Toprağın gözünden izliyoruz. Şimdi çok güzel vurdu bu arada Toprak. İyi yakaladı orada. Arkasında sesini aldı şimdi. Dip dibeler. Affetmiyor Fahat. Headshot vurdu. Durum 5-4. Orada Baba Pro tek başına kalınca 6-4 oldu durum. Bu arada Toprak çok güzel vurdu. Durum 9-6 ama bir kill vermeleri halinde maç bitecek. Ve Fahat maçı bitiren vuruşu yapıyor. 10'a 6 kazanıyor ABN Suriye ekibi. Tebrik ediyoruz. Şimdi Ensar bir ufak ileri çıktı tek başına. Yunus arkada tek bomba attı ileriye doğru. Oradan 3 seviye kaskı aldı Ensar. Bu arada çok güzel bomba attı. Her ikisinin de az bir canı kaldı. Ensar tamamladı. Yunus pası attı. Ensar gole çevirdi orada. Durum 1-0. Batu bir ufak hasar yedi. Bir ufak hasar verdi ama öldü orada. Durum 2-0 oldu şimdi. Yusuf tek başına ileri oynadı. Bu biraz riskli. Arada kaldı. Oyun sonlarına doğru yaklaştıkça daha dikkatli oynamaya çalışıyorlar. Çünkü durum 8-3, canı inanılmaz az bu arada Batu'nun. Yere yatarak bitirmeye çalıştı ama canı çok az olduğu için bir iki mermiye direkt düştü ve durum 9-3, son bir kill mavi takım için.
Onu da aldı ve maçı bitirdiler. Yunus ve Ensar'ı tebrik ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Orada da bir zafer sevinci görüyoruz her ikisinden de. <laughs> Groza çektiler. Karşısı Groza M762 çektiler. Bakalım ikinci şansı iyi değerlendirebilecek mi bu ekip? Bombaya geldi. Birini aldı, birini de neredeyse alıyordu. Canı çok az kaldı. Çok güzel bomba attı bu arada. Oksijen zıplaya zıplaya geliyor. Ağır hasar yedi oradan. Her ikisinin de orada olduğunu biliyor şimdi. Üzerlerine oynadı. M249'un gücünü gösterecek mi bakalım? 2 kill birden alıyor orada. Oksijen M249'un hakkını veriyor. Arkaya yönelmişken orada gafil avlandı Furikens tarafından. Oksijen tek başına şu an takımı taşıyor gibi. HQ Tom nasıl oynayacak burada bakalım. Çok az canı kaldı ama oradan kill çıkaramadı. Durum 6-3. 8-4 oldu. Orada VLT Kan Tom'u indirdi. Şimdi Oksijen arkalamaya çalışıyor onu. İyi ses kasıyor bu arada. Elinde bombayla yakaladı. Ve 10'a 4 çok daha büyük bir farkla maçı almayı kazanıyorlar ST ekibi. Tebrik ediyoruz.